Bir garip şair der ki, aç ve bir çıplak düşerken yollara dönmek vardı umutta. Sondu bakışım serin sularına. Bir hasret vardı gönül bağımda. Bir seni götürdüm gözyaşımda. Vatanım, toprağım yanımda. Elveda demek düşerken artık bize, ne bir çift el vardı ardımızda sallanan, ne de bir beyaz mendil. Apar topar toprağımdan bendim yollanan. 600 yılın yükü, kahrı ve kederi ak saçlı başımdadır. Başımdadır yıkılan saltanatların uğultusu. Söyle ben miyim bu yıkıntıların ve bu harabe şehirlerin suçlusu? Sen söyle mehterhanım, sen söyle ben hangi çağın sürgünüyüm? Bunun içindir ki çal diyorum sana. Madem ki hiç kimseler uğurlamaz bizi limandan, işte son duam. Eylemesin Mevlam bizi dinden imandan. Çal mehterhanım, çal bana 600 yıllık sevdanın şarkısını. Çal mehterhanım, çal bana.
Yeni padişah Vahdettin aciz ve korkak bir adamdı. Gösterişli selamlık alayları tertip ettiriyor, ihtirasla sarıldığı tahtında eletek öptürüyordu.
Tarih dersleri onu böyle anlattı. Yıllarca onun ne kadar hain, ne kadar korkak olduğu öğretildi genç nesillere. Ülkesine ihanet ettiği, Osmanlı'yı İngilizlere sattığı söylendi. Oysa o köklü bir imparatorluğun son sultanıydı. Bir büyük mirasın son temsilcisiydi ve ne yaşadığını, ne yaptığını, dahası ülkesi için ne yapmak istediğini kendi halkına anlatma fırsatı olmadı. Ülkesi için sırf kardeş kanı akmasın diye çıktığı yolda hain damgasını bile yemeye razı geldi. Bir devrin Osmanlı'nın bitişine tanık oldu. Bu bile onu en hüzünlü hikayenin kahramanı yapmaya yetti. Çünkü koca bir devrin tarihteki parantezini kapatmak ona düşmüştü.
O 6. Mehmet Vahdettin Han, yani Osmanlı'nın son sultanı, yani 101. İslam halifesi. İç ve dış entrikalar yüzünden koca Osmanlı ordusu aç, susuz ve perişan. Halk samanlardan ekmek yapıp yiyerek yaşama mücadelesinde ve 1918 Temmuz'unda Sultan Mehmet Reşat dünyaya veda eder. Sultan Mehmet Vahidettin Han tahta çıkar çıkmaz sözleri şu olur. Ben bu makam için hazırlanmadım. Sinnim kemale erdi, dünyada bir emelim kalmadı. Biraderle hangimiz önce gideceğimiz belli olmadığından bu makama intizarda değildim. Fakat takdir-i ilahi tecelli etti, bu vazifeyi deruhte eyledi. Şaşmış bir haldeyim. Bana dua ediniz. Osmanlı savaştan mağlup ayrılınca Talat Paşa oldukça korkmaya başlar. İstifa etmeyi düşünür. Lakin Sultan Vahidettin Han'ın istediği gibi bir hükümet olursa hem İttihat ve Terakki'nin hem de kendisinin silinip gideceğini, savaş suçlularının da mutlaka ağır cezalara çarptırılacağını bildiğinden istifasını geciktirir. Tek derdi güvendiği arkadaşlarının yeni oluşacak kabineye girmesi. Hatta bu fikirlerini Sultan Vahidettin Han'a açar ve daha da ileriye giderek Sultan Vahidettin Han'ı tehdit eder. Bütün bu olanlar cereyan ederken Sultan Vahidettin Han Talat Paşa'yı çağırır ve şu sözleri söyler. İlk tedbir istifa etmeniz ve son yılların yükünü, sorumluluklarını omuzlarında taşımamış, şahsiyetlerden kurulu tarafsız bir kabinenin iş başına gelmesi zaruridir. 600 yıllık bir devlet ve en talihsiz günleri, dört bir yandan açılan cepheler ve işgale uğrayan topraklar ve yüz binlerce şehit düşen asker. Netice Çanakkale gibi destansı savaşları yazmasına rağmen Osmanlı Devleti müttefikleriyle birlikte mağlup sayılır. Faturası ise oldukça ağır ve ödenemez durumda. Bedeli Osmanlı'ya çıkar. Bu harcamaysa İttihat ve Terakki'ye ait. Şair-i Azam Necip Fazıl Kısakürek Sultan Vahidettin adlı eserinde Abdülaziz devrinde kurulan ve sahası çok dar kalan genç Osmanlıların peşinden Abdülhamit zamanında tohum atılıp fidanı gelinen ve ağacı yetişen İttihat ve Terakki, Ulu Hakan'ı devirdikten sonra 10 yıl içinde imparatorluğu inkıraza sürüklemek marifetini yerine getirir ve olanca vebalini 6. Mehmet Vahidüddin'in zayıf ve naif omuzlarına yığıp basar, gider, silinir, kaybolur. Yıkılmış bulunan vatanın enkazı altında bırakılmak suretiyle belaların en büyüğüne çarptırılan Sultan Vahidettin Han'ı tespit etmenin en ince çizgisi belki de budur. Tahta geçtiğinde korkunç neticeler alınmak üzereydi. Birinci Dünya Savaşı'ndan mağlup ayrılmış, yanlış ittifak ve stratejiler yüzünden sebepsiz yere cephelere sürüklenen milyonlarca vatan evladını şehit vermiş bir devrin sultanıydı o. Osmanlı'nın ağır yenilgilerinde İttihatçı kadrolar kendilerini tasfiye etmiş, Talat, Enver, Cemal Paşalar yurt dışına kaçmışlardı. O dönemde İttihat baskısından kurtulmuştu sultan. Ama elinde kala kala düşmana teslim edilmiş, işgal altındaki bir ülke ve acı içinde kıvranan bir millet kalmıştı. Osmanlı en karanlık dönemini yaşıyordu. Sultanın oturduğu taht ateşten bir gömlekti. Basiretsiz ve dirayetsiz İttihat ve Terakki yanlısı idareciler yüzünden çoğu cephelerde düşmana bir tek kurşun atmadan toprakları bağışlayarak geri çekilenlerse zafer kazanmış komutan edalarıyla İstanbul'da soluklarını almış ve madalya beklentisi içine girmişlerdir.
Sultan Vahdettin bence talihsiz bir adam. Talihsiz bir padişah. Zaten savaş bitmiş. 3 ay, savaştan 3 ay önce padişah oluyor ama fiilen savaş zaten bitmiş. Almanya'dan buraya bir haftada gidilip geliniyor, 10 günde gidilip geliniyor. Şimdiki gibi değil. O arada zaten sözü de var kendisinin. Ben bu bir ateşli kül üzerine oturdum, tahtıyı bu diyor. Yani şikayetleri var.
Bu ara Bulgaristan, Avusturya Macaristan ve Almanya ise savaştan pes etmiş ve yenilgiyi kabul etmişlerdir. Artık Osmanlı Devleti yapayalnızdır. Sulh masasına oturmaktan başka hal çaresi yoktur.
Sultan Vahidettin Han şartların gittikçe ağırlaştığını görür. Artık devletin bir sulh masasına oturmasının kaçınılmaz olduğunu anlar. Sultan Vahidettin Han, Mondros mütarekesine gidecek olan heyete kat'i olarak şu kararını belirtir. 1. Hilafet-i Celile ve Saltanat-ı Seniyye ve Hanedan-ı Osmani hukukunun temami mahfuziyetinin temini. 2. Bazı eyalata verilecek muhtariyet idarenin şekil ve mahiyeti temin olunarak muhtariyetin yalnız idari olup siyasi olmaması, şayet hiçbir çare ve imkan bulunamayıp da siyasi olacak ise istiklaliyet daha ehven olacağı ve eğer siyasi muhtariyeti kabul edecek olursak alem-i İslam'a ihanet etmiş olacağımız kanaatindeyim. Ve bu emirlerinin acil olarak telgrafla bildirilmesini talep eder. Emrin bir türlü yerine getirilemediğini duyan Sultan Vahidettin Han, Hariciye Nazırına telefonla sor ki 48 saattir intizar ettiğim halde telgrafnamenin bir türlü gönderilmemesi ne gibi esbab-ı mücribeden neş'et etmiş olabilir? Mütareke 4 gün içinde neticelenir ve heyet İstanbul'a döner. İmparatorluğun ilk çöküş vesikası halindeki böylesine bir mütareke şartlarını kabul taraflar olarak ne padişah üyeleri yüzünü göstermeye, ne de üyeler padişaha yüzünü göstermeye, ne de onların yüzlerini görmeye muktedirdir.
Bir garip şair der ki, ömrümün sonbaharında, başımda sisli vakitler, gelir de kör kurşun yüreğimden vurur. Ah iki yüzlü dünya, geceni de gördük, gündüzünü de. Gitmek isterim artık, tek gündüzü olan, tek gecesi olan ve tek yüzü olan şehire.